Evet sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Masmavi denizi, bitmeyen güneşi, Kuzey Ege'nin incisi Yeni Foça'dayız. Bugün burada çok muazzam bir aile işletmesi, kasabalı Giritli bir ailenin kahvaltı evini, kahvaltı salonunu çekeceğim. Muhteşem bir yer yapmışlar. Gerçekten yani burası sizler için bir tanıtayım dedim, bir görüntü alalım dedim. Lezzet kuşağımız Yeni Foça'da Göçmenoğlu TV'de başlıyor. Muhteşem bir aile işletmesi. Bakın güzel güvercinler var. Çok otantik bir yer. Şöyle burası dış mekan. Bakın yeşillikler içinde. Kasabalı arkadaşlar. Burası hem yazlık yeri hem içerisi kışlık yeri. Değerli dostlar. Mutfak tertemiz, bakın şöyle.
Hasan, ekmek ilave mi istediniz?
Burası kışlık yeri. Bir kuzine sobası da var. Muhteşem bir yer. Çok geniş ve ferah. Ahşaptan yapmışlar. Dedim ya, işlerini aşkla şevkle yapan arkadaşlar. Giritli, kasabalı. Çok geniş ve ferah bir yer. Değerli dostlar bakın. Burası da böyle bakın. Otopark sorunu da yok. Çok rahat çocuk oyun salonları var. Lezzet kuşağımız devam ediyor.
Hesap ödediler.
Sen de al. Tek başınıza alamazsın.
İşte küçük.
Burada da antik eşyalar var. Ne varsa eskilerde var değerli dostlar. Bakın çok güzel. Dedim ya, işlerini aşkla, şevkle yapan arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın, aşkla yapın.
Emre, Ali. Görüyor musun? Işıklar doğru gidiyor. Ve Hasan gitsin. İyi.
Lezzet kuşağımız devam ediyor. Bakın değerli dostlar, bu gelmiş olduğumuz Çitlembik'teki mutfağın penceresi. Her zaman buradan gelip kontrol edebilirsiniz, görebilirsiniz. Mutfağın kapısı açık. Her zaman şeffaf arkadaşlar. Pırıl pırıl tertemiz olduğunun bir işaretidir. Buradan da bunu görme imkanınız var. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar, Çitlembik'in mutfağı. Her zaman bir işin mutfağı çok önemlidir. Bakın temizliği bir sizler için bir görüntüleyeyim dedim burasını. Bakar mısınız şu temizliğe? Her taraf pırıl pırıl. O kadar güzel ki bir taraftan hamur açılıyor. Dedim ya, her zaman bir işe bir hanımların elini değmesi gerekiyor. Bakın pişi yapmışlar. Götürüyor şimdi servise yenge. Bu temizliği sizler için bir görüntüleyeyim dedim. Kaç yıldan beri çalışıyorsunuz burada? Yeni mi başladınız?
İki yıl.
Çok güzel, ne güzel. Tertemiz bir mekan. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Sevgili dostlar, bu gelmiş olduğumuz kasabalı Giritlilerin mekanında iki tane büyüğüm var. Hem biraz bilgi alalım bakalım. Kasabalı nedir? Kimlere denir kasabalı? Bu büyüklerimizi hem bir konuşturalım hem bir tanıyalım. Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bir sizi tanıyalım.
Biz eski kasabalı Turgut'tan yerlerindeniz. Ben aşağı yukarı 35-37 sene buradan bir ev aldım. Burada devamlı yani kalıyorum, geliyor.
Kasabalı ne anlama geliyor? Yani kime kasabalı denir hocam?
Hocam eskilerden Manisa'dan ayrılmış insanlar oraya bir şey kurmuşlar.
Turgutlulara kasabalı mı deniyor?
Evet. İlk şeyi kasabalı. Ondan sonra Turgutlu olarak döndü.
Görmemiş.
Dönüyor.
Peki bu nereden gelmedir? Yani nereden gelmişler? Göçmen mi, yörük mü?
Göçmenler de var, Yörükler de var. He.
Toplama gibi mi oluyor?
Arnavutlar da tabii şeylerde.
Bir kasabaya yani bakın. Her şeyden var yani.
Eski ismi Kasabalı, yeni Turgutlu oldu.
Sonra da Turgut.
Yani Kasabalılara Turgutlu deniyor şimdi. Şu anda.
Evet, mesela eskiden ben delikanlıydım veyahut da daha şey askerden evvel garajda mesela mavinler bağırıyordu kasabaya, kasabaya diye. Biz İzmir garajından oraya biniyorduk otobüse.
Burada antika berağı var. Çok yağ şeyi var.
Evet. Kızım da damadım da evet.
Ekmek teknesi.
Evet.
Çok güzel, ne güzel. Sizi tanıyalım.
Ben emekli öğretmenim.
Emekli öğretmen. Ne güzel. Kaç sene yaptınız?
30 sene yakın yaptım da
30 sene. Nereden emekli oldunuz?
felç olunca değişti.
Sağlık olsun. Nereden emekli oldunuz?
Turgut Devlet şeyinden, lisesinden.
Turgutlu Lisesi'nden emekli oldunuz. Çok güzel.
Geçişe bak.
Şunu söylemek istiyorum.
İş durmaz.
Yani büyükler hep bizim duayenlerimiz bunlar. Yani ne öğrendiysek bunlardan öğrenmek lazım. İşin kaynağı burası aslında. Değil mi hocam?
Evet.
İşin kaynağı burada.
Doğru. Doğrusu burada.
Restorancılık falan daha önceden yapıyor muydunuz hocam?
Hayır. Yalnız damadın babası Turgutlu'da Giritli Meyhanesi diye meşhur bir meyhane.
Evet. Giritli Meyhanesi, Turgutlu'da, kasabada.
Giritli Meyhane. Evet. Onların Giritli.
Oradan gelme.
Oradan yani o işi babası işte tabii damat şey yaptı.
Yani işin kaynağından biliyor bunlar.
Ondan sonra besicilik yaptılar. Bilmem ne yaptılar. İşte benim yanıma gelirken giderken 3 sene evvel biraz denk geldi. Burası bir çöldü yani. Her taraf yıkık.
Ben de 3 seneden beri burada yaşıyorum. Yeni Foça'da burasını sonradan yaptılar böyle.
Tabii işte biz yaptık.
Siz yaptınız. Çok güzel, çok güzel.
Damat falan her şey.
Yeni Foça'ya böyle bir yer kazandırıldı, çok güzel olmuş.
Yer lazım mesela işte nişandır, sünnettir, düğündür yapıyoruz burada tabii.
Hepsini yapıyorlar değil mi burada? Yer muazzam, çok güzel.
Ekseriyetle yaş günleri işte geliyorlar ya. Kışın içeride, tabii tabii.
Nişan olur, düğün olur.
Kışın içeride, yazın dışarılarda yer büyük 150 kişi, 200 kişiye cevap verebiliyoruz.
Yaş günleri yapıyorlar.
Her türlü hizmet var.
Çitlenbik Kahvaltı Evi Yeni Foça'da lezzet kuşağımız devam ediyor.
Evet.
Evet değerli dostlar, bu gelmiş olduğumuz Çitlenbik kahvaltı yerinde Yeni Foça'da muazzam bir yer yapmışlar. Kasabalı dedim ya arkadaşlar, hep bunu vurguluyorum. Turgutlu'nun eski ismi Kasabalı. Burası nedir efendim?
Burası şimdi gelen müşterilerimize hani ibadet ihtiyacını görmek için çocuklarını bir bayan emzirebiliyor. Hani giyinme soyunma işlemlerinde kullanabiliyor. Dinleneceği bile bir koltuk koyduk. Orada mesela istediğinde dinlenme yeri de olarak kullanılabiliyor.
Allah bunu böyle bir şey düşünmüşsünüz. Çok harika bir olay. Yani gerçekten insan dediğiniz gibi rahatsız olabilir.
Evet.
Çocuğu olabilir emzirmek için veya dediğiniz gibi namaz kılmak için falan.
Evet. Aynen. Aynen.
Hakikaten çok güzel düşünmüş. Bir hep beraber bakalım.
İçeriye girebiliriz.
Küçük bir yer ama fevkalade tertemiz.
Evet.
Şöyle bir alalım, hem kamera içerisini görsün.
Hı hı. Şöyle burada eski antikalarımızı değerlendirdik.
Sizde biraz da içerisinde çektiğim antika merakı çok fazla var.
Elimizden. Aynen aynen. Geri dönüşüm, geri dönüşüm hiçbir şey atmıyoruz. Onları değerlendiriyoruz.
Bakırlar, şeyleri falan.
Aynen aynen. Şurada gördüğünüz gibi. Bir de her gelen burada hani kendisinden bir parça buluyor. Diyorlar ki işte bu benim anneannem de vardı, babaannem de vardı. <laughs> Bunları koymuşsunuz. Hatıraları canlanıyor onlarla beraber. Şöyle denizden topladığımız taşlar dahi şu anda bizim için bir geri dönüşüm.
Vallahi çok güzel bir düşünce. Eski telefonlar var.
Hı hı.
Çok harika ya. Böyle bir şey dedim ya, buraya vesile olmuşsunuz. Hem de ben de bunu görüntülemekten çok mutlu oluyorum.
Aynen.
Sizi tebrik ediyorum gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Lezzet kuşağımız devam ediyor.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun. Vallahi harika bir yer yapmışsınız. Sizi tebrik ediyorum gerçekten.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Lezzet kuşağımız devam ediyor. Burası nedir hanımefendi?
Burası da yine bizim küçük bir hobi bahçemiz diyebiliriz. Burada da gelen müşterilerimize hem bu şekilde görsellik koyduk hem de artı isteyen müşterilerimize yavrulatıyorum ben kaktüslerimizi. Yavrulardan hediye edebiliyoruz.
Veriyorsunuz, hem üretiyorsunuz.
İsteyenlerden üretiyoruz.
Çok çeşitler var burada.
Evet.
Ama şu çok dikkatimi çekti. Rengarenk olan.
Aynen burası aynen nadir bulunuyor.
Çok nadir bulunuyor değil mi? Onu bir yakın çekim alabilir miyiz?
Artı kaktüsler biliyorsunuz ki birbiriyle iç içe olmayı seviyor.
Evet.
Burada hani olanca kaktüsümüzü sık sık ekmeye bakıyoruz. Ve gelen mesela bunlar anaçlarımız buradan üretim.
Vallahi sizi tebrik ediyorum ya.
Şu saksıdan hepsini üretip buraya yaptığımız işlemdir.
Kesip toprağa dikiyoruz değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Ve gelenlere de buradan yavru şeklinde verebiliyorum.
Belirli bir ayı falan var mı dikmek için, yoksa her zaman olur?
Yok yok, kaktüs için her zaman aynen sadece toprağı.
Biraz arsızdır bu.
Toprağı önemli ve havası, güneşi çok önemli.
Bir de meyvesi oluyor değil mi bunun?
Bu bölge, ha, onlar da öbür tarafta yol girişinde var zaten meyvelerden.
Dikenli böyle sarı. Ne güzel.
Ya bunları sadece üretim aşamalı yaptık biz ama gelenlere hediye etmek amaçlı.
Vallahi siz burasını hem hobi, hem kazanç, hem bir geri dönüşüm dediğiniz gibi.
Hı hı. Evet, artı mesela şuradaki işlemlerimiz de mesela şunlar kuru bir ağaç.
Şurada şeyleriniz de var.
Kuru bir ağacı kabaklarla süsledik. Hani normalde bir ağaç değildi bu.
Kabak.
Kuru bir ağacın aynen su kabağıyla beraber gelenler burada fotoğraf çekiliyorlar.
Su kabağı ne güzel yapmışsınız ya. Helal olsun vallahi.
Bu şekilde kabaklarla. Ya önemli olan eskiyi tekrardan hatırlayabilmek, değerlendirebilmek.
Değerlendirmek. Bir de şu tarafta var. Biraz oradan da görüntü alalım. Çok harika. Eski çaydanlıklar.
Aynen bakın şurada mesela bir kovamızı saksı şekline çevirdik.
Ne güzel.
Kovanın dibiyle.
Bu eski sobanın üstüne koyulurdu bunlar.
Hı hı. Evet, aynen. Bakırlarımız.
Harika vallahi. Ha, bir kere düşünce çok güzel. Yani bakın değerlendirmişsiniz bunu. Ne güzel güzel. Kimin aklına gelir bu kapı, eski kapı mesela.
<laughs> Aynen.
Ağaca mesela nazarlıklar bağlanmış. Çok harika ya.
Burada kuyu mu var efendim?
Evet, orada yağmur suları biriken şuradaki sularımız direkt kuyunun içine akıyor. Orada toplamak amaçlı yaptık onları.
Görüntü amaçlı mı? Yani su var mı?
Görüntü amaçlı ama su da var içinde.
Var.
Ha, su var. Oradaki yağmur suyu toplanıyor.
Oo ne güzel.
Artı burada şu anda yedikleri ayva reçelimiz de kendi ağacımızın ayvasıdır. <chuckles> Reçelimizi de buradan toplayıp ayvasından yapıyoruz, meyvesinden.
Vay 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 vay. Hocam dedim ya siz Giritlisiniz değil mi?
Yok, ben Arnavut'um. <chuckles> Eşim Giritli.
Arnavut. Eşi Giritli.
Hı hı, eşim Giritli.
Ama bir Giritlilik var gene yani. Şimdi eşten de olsa çok becerikli olurlar gerçekten.
Evet. Evet.
Hem yeşillikleri şey yemeği yaparlar değil mi?
Teşekkür ederiz. Hı hı.
Zeytinyağlı yeşil yemekler yapıyorlar.
Aynen, aynen, aynen.
Börekleri çok güzel olur.
Aynen, aynen. Açkı börekler meşhurdur.
Arnavut böreği yapıyor musunuz?
Yapıyoruz. Yapıyoruz. Hatta menümüzde olan mancamız var.
İstek üzerine mi?
Arnavutlara özel bir acıdır. Onu yeni koyduk.
Bir de bir paçanga böreği.
Hiçbir yerde yok şu an. Aha, paçanga böreğini kendimiz yapıyoruz. Şu anda hepsi kendi üretimimiz zaten.
Vallahi Ali Bey'e bu için hayran kaldım. Yani tam becerikli bir yenge bulmuş.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum sizi. Lezzet kuşağımız devam ediyor.
Şeyde
Misafirler yemek yiyorlar, kahvaltı yapıyorlar.
Var mı diyorsunuz? Şöyle.
Afiyet olsun.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok iyiyiz.
Nasıl buldunuz kahvaltımızı?
Muhteşem bir kahvaltı var. Çok güzel.
Çitlenbik'in kahvaltısı.
Özellikle ben bu reçele bayılıyorum.
Ne reçelidir?
Ben kabak reçeli.
O kabak reçelimiz.
Kabak reçeliniz.
Aha, kabak reçelimiz.
Hepsi ev yapması değil mi?
Paçanga böreği müthiş, denemelisiniz.
El yapımı hepsi.
Evet, evet.
Paçanga böreği çok mu güzel?
Ayvalarımız dediğiniz gibi.
Çok güzel.
Değil mi?
Tavsiye ediyorum herkese.
Güzel olmayan bir şey yok bence.
Ya ortam çok doğal.
Ben neredeyse her hafta buraya bir arkadaşımla geliyorum.
Ara sıra geliyor musunuz buraya
Hepiniz çok tatlısınız.
Her hafta geliyorum arkadaşımla, bir arkadaşımla.
devamlı? Ya ne güzel ya. Sizin için çok büyük bir
Evet.
Teşekkür ederim.
kazanç diyelim.
Biz teşekkür ederiz.
Ekleyeceğiniz, söyleyeceğiniz bir şeyler varsa buyurun.
Bir de şeyi söylemek istiyorum ya. Yani hani hakikaten güler yüzlü hizmetiniz, böyle sürekli gelip bir şeye ihtiyacınız var mı demeniz, o
Sağ olun.
Çok çok önemli.
ekstra bir güzellik katıyor bence kahvaltıya.
Sağ olun.
Çok önemli değil mi?
Evet.
İlgi, alaka.
Çok çok.
Zaten işlerini sevgiyle, aşkla yaptıkları belli.
Evet. Evet, kesinlikle öyle.
Hani her şey para değil.
O tadın da önüne geçiyor yani.
Aynen öyle.
Siz mesela şöyle düşünüyorsunuz değil mi? Ben de esnaflık yaptım yıllarca. Parayı verdiğiniz zaman mutlusunuz değil mi? Burada.
Tabii tabii.
Karşılığını alıyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle çok çok.
Çok önemli bir şey.
Çok çok.
Gerçekten sizi tebrik ediyorum. Afiyet olsun.
Çok teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Lezzet kuşağımız devam ediyor.
ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet. Bakın değerli dostlar, gelmiş olduğumuz bu Çitlenbik kahvaltı salonunda görüyor musunuz? Can dostlar da çok saygılılar. Tavşanlar çok değişik bir tavşan bunlar. Dedim ya, çocuk oyun parkları var. Tavşanlar var. Çok güzel. Orada tavus kuşu var. Oo, rengarenk. Bakar mısınız tavus kuşlarına? Dedim ya, çok güzel bir yer yapmışlar gerçekten. Çocuk oyun parkları var. Otopark sorunu yok. Muhteşem kışlık bir yerleri de var. Lezzet kuşağımız devam ediyor.
Dostlar bakın burada sıcak kızarmış ekmeğin yanında hiçbir yerde bulamayacağınız Arnavut mancası var. Hafif acı sevenlere çok güzel. Bakın şu şekilde. Dedim ya, bazı şeyler elle yenir. Mükemmel bir lezzet ve ev yapımı limonata var. Değerli dostlar, gerçekten Ali Bey'i tebrik ediyorum. Böyle becerikli bir Arnavut yenge bulmuş. Kendisi de Giritli. Bu lezzetlerle tanışmanızı diliyorum. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı Göçmenoğlu TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dedim ya, masmavi denizi, bitmeyen güneşi, Yeni Foça'da muazzam bir işletme. Kasabalı bir aile, Giritli Arnavut kardeşler işlerini aşkla şevkle yapıyorlar. Gerçekten yani öyle bir muazzam bir dizayn yapmışlar ki içeriler görüntülerini çektim sizlere. Antika eşyalarla dolu, geri dönüşümler. Bir ufak bir şeyi değerlendirmişler. Mükemmel bir kahvaltı.
Dostlar vardı. Onları da çektik. Çok memnunlar. Yorumlardan da bakabilirsiniz bu arkadaşların yerine. Biraz kamerayı yaklaştıralım. Sucuklu yumurta var. Reçeller var. Bakın peynir grubu, zeytin grubu. Çaydaki sıcaklık hem çayı veriyor, isterseniz demli olarak, isterseniz sıcak suyunu veriyor. Karıştırabiliyorsunuz. Çok meşhur şu paçanga böreği değerli dostlar. Bunu her yerde bulmak imkanı yok. Bakın. Taptaze dumanları çıkıyor. Demin mutfağa çektim. Her taraf pırıl pırıl. Yani siz kendi evinizde gibisiniz. Mutfağın penceresi açık, kapısı açık. Kendilerine güveniyorlar arkadaşlar. Bakabilirsiniz her zaman. Böyle patates veriyorlar ve birçok yerde bunu ek ücretle verirler. Pişi. Bakın değerli dostlar. Dumanı üzerinde. Tertemiz pırıl pırıl. Kendi yaptıkları reçeller. Ve bu mevcuttaki şu andaki bu kahvaltının fiyatı kişi başı 85 lira. İki kişi 170 lira yapıyor. Ve inanın ki şu anda çok da pahalı değil, çok hesaplı bu fiyat. Ve bu konsepte göre Yeni Foça'da bu fiyatlara kahvaltının paranızın en iyi satın alabileceği yerlerden bir yerdesiniz. Çitlenbik Kafe Kahvaltı Evi. Değerli dostlar, bu lezzetle tanışmanızı, bu güzel insanların mekanını ziyaret etmenizi ve çok etkilendim. Biraz önce görüntü almıştık. Dinlenme yeri, çocuğunuzla gelebilirsiniz, süt emzirebilirsiniz, mescit gibi namaz kılabilirsiniz. Atatürk'e saygılı, bayrağa saygılı arkadaşlar. O yönlerde çok onları tebrik ediyorum. Bu mekanı gelip ziyaret etmenizi diliyorum. Ve bu paçanga böreğinin bir tadına bakmak istiyorum. Valla değerli dostlar, bazı şeyler elle yenir. Çatal kaşık eyvallah ama bazı şeyler elle yenir. Biraz acı da var. Mükemmel olmuş. Çok harika. Ve hafif. Çok lezzetli. Sıcak ekmeğimizi de veriyorlar böyle. Onu da çok hoşuma gitti. Peynir çeşitleri gayet güzel. Bu lezzetle Yeni Foça'da tanışmanızı tavsiye ediyorum. Atatürk'e, maviye, yeşile. Bayrağı Türkiye'ye aşık bir göçmenoğlu. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Çav çav.